Benim ismim Necla. 5 tane çocuğum var. İkinci eşim bu. Diğer eşim vefat etti. Devletten yardım alaraktan geçiniyorum. Merdiven falan siliyorum. Selpak satıyorum. Benim geçimim budur. Yani 1000 lira kira ödüyorum. Kira fazla ödeyemem. Yani şeyim, durumum yoktur. Su, ceyran. İşte budur. Çocuklarım okula gidiyor. 3 tane çocuğum. Fazla maddi durumum iyi değil. Devletten yardım alaraktan geçiniyorum. Ben albino hastasıyım. Kafamda şey var. Kis olarak bir şey dediler. Ondan var ablası. Çocuğum otizmli. Diğeri hiperaktif. Yani bu kadarcık. Yani durumum da fazla iyi değil. Görüyorsunuz herhalde. Makineye çok ihtiyacım var. Makinama yıkamıyor. 2 defa 3 defa atıyorum makineye. Yıkamıyor. Tekrardan tekrardan çalıştırıyorum. Dolabım ceyran şey diyor, alıyor. Çocuklar ellerini vuramıyor. Mesela işte bu kadarcık. Maddi durumum iyi değil işte ablası. Evim akıyor. Evim iyi değil. Öbür taraf akıyor. Çocukların üzerine akıyor. İşte bir odada kalıyor anlayacağın. Allah yardım eden insanlardan işi gücü rast gelsin. Allah 3 aylardayız. Allah ne muratları varsa versin. İşte uzatırlar ellerini, yardım ellerini. Allah razı olsun. Uzatana da uzatmayana da. Mutfak eşyam fazla yoktur. Yani maddi durumum iyi değil. Rahatsızım. Gidemiyorum soğuklarda bir yere. Yani çocukların okul masrafları, çocukların giysileri derken o da yoktur ablası.
Abla yerlerde halı yok.
Yoktur, halım yok.
Gördüğüm kadarıyla.
Yani şey de yoktur. Mesela anlayacağın hani mutfak eşyası falan yok. Halım yok. Ondan kere mutfağıma bir şey çare düşünmek. Ondan kere şu pencerelerime istiyorum bir çare. Ama yok, ne yapayım? Pencerelerimden soğuk geliyor mesela. Ne yapayım ablası? Yok işte. Yerlerde halılarım yok, eşyalarım yok.
Hı
Ev eşyam yok, yatak eşyam fazla yok. İyi değil.
hı.
Evim akıyor, evim düzgün değil. Yani milletin getirdiği eşyalarla geçiniyor.
Etraftan yardım geliyor mu komşulardan?
Yok, komşulardan gelmiyor. Sadece bir tane abi dünen geldi, evime baktı.
Hı.
O da şunun öğretmeninin herhal arkadaşıymış.
Hı.
Geldi, o yardımcı oldu. Biraz mutfak eşyası falan aldı. Şey, yemek falan, yemeklik falan aldı. Sana söyleyeyim, dolap eşyası aldı, kahvaltılık. Başka bir şey yok. O kadarcık.
Hı.
Ne yapayım ablası? İşte görüyorum, çadır ev buradan iyidir mesela. Değil mi? En azından. Çadır evden kötü benim evim.
Diğerlerinin evleri belki benimkinden düzgün ama benimkisi kötü.
Peki abi abla Hayder'den yeterince yardım alabiliyor mu?
Alıyor vallahi, Allah razı olsun. Veriyorlar. Allah işleri güçleri rast gelsin. Ahmet hocamın Allah razı olsun. Yardımcılarını da Allah razı olsun. Veriyor, getiriyor. Yani en azından kumanya alıyor. Para desteği veriyor. Veriyor, Allah razı olsun. İşi gücü rast gelsin. Alıyor.
Peki Hayder'den ne istersin?
Ben mi?
Hı hı.
Mesela ben en çok makineye ihtiyacım var. Makine isterim.
Hı.